Değerli izleyicilerimiz, bugün sizleri yemyeşil ve rengarenk bir yere getirdik. Evet, şu anda sizlerle paylaşmak üzere bu güzel görüntüleri Fidan AVM'deyiz. İzmir yolu üzerinde Demircili mevkiinde bulunmakta Fidan AVM. Dilerseniz burada neler var, neler görebiliriz hep birlikte bakalım. Bahar demek ve yaz demek rengarenk çiçekler demek elbette. Bahçelerinizi süsleyecek birbirinden güzel, renkli ve coşkulu çiçekler Fidan AVM'de. Bahçe sahibi olanlar Fidan AVM'den hem bu güzel çiçekleri satın alabilirler hem de bahçe peyzajı ile ilgili her ne ihtiyaçları varsa Fidan AVM'den karşılayabilirler. Efendim Ödemiş'te İzmir yolu üzeri Demircili mevkiinde bulunan Fidan AVM'den isterseniz parakende, isterseniz toptan ürünleri de satın alabilirsiniz. Bu arada şu anda bulunduğumuz yerde iç mekan ve salon bitkilerini görebilirsiniz. İsterseniz sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Kendinize bile hediye edebilirsiniz elbette. Ve siparişlerinizi hem buraya gelerek hem telefon numarası üzerinden hem de internet sitesi üzerinden de oluşturabilirsiniz diyoruz ve sizler için Fidan AVM'yi gezmeye devam ediyoruz. Efendim Fidan AVM'de ayrıca güzellikleriyle hayrete düşeceğiniz ithal çiçekler de mevcut. Örneğin elimdeki çiçek laleleriyle ünlü Hollanda'dan geliyor ve laleye benzer bir çiçek ama adı Hava. Bir diğeri ise benim çok ilgimi çekti. Sanırım simli ürünleri çok sevdiğim için olsa gerek. İlk defa da böyle bir şey gördüğümü itiraf etmeliyim. Evet, simli bir kaktüs. Bu da yine kaktüsün farklı bir versiyonu olarak Fidan AVM'de bulabileceğiniz farklı ürünlerden birisi. Evet, bu birbirinden renkli ve güzel çiçeklerin elbette bir yuvası olmalı. Birbirinden güzel renkli ve farklı boyutlarda saksılarda yine Fidan AVM'de bulabileceğiniz ürünler arasında. Ayrıca tüm bitkileriniz için de hem gübre hem de torf çeşitleri yine Fidan AVM'de sizleri bekliyor.
Efendim yine Fidan AVM'de birbirinden farklı büyüklükte ve çeşitte kaktüs bitkilerini ve sukulent bitkilerini de bulmanız mümkün. Evet, dedik ki Fidan AVM'de bir bahçe için ve bir ev için, bir ofis için aklınıza gelebilecek her türlü bitki ve yardımcısı burada. Şu anda bahçeler için de kullanabileceğiniz peyzaj taşlarının yanındayız. Birbirinden farklı boyutlarda ve renklerde peyzaj taşlarıyla ayrıca bahçenizi daha da renklendirebilirsiniz. Ve yine Fidan AVM'de dış mekan süsleme bitkilerini ve her türlü meyve fidanını da bulabilirsiniz.
Biz 10 yıldan beri bu sektördeyiz. Aslında kendi işimiz bizim süs bitkileri üretim ve pazarlama. Süs bitkileri üretimde 10 yıldan beri devam ediyoruz. Perakende mağazamızı ve Fidan AVM.com'u 5 yıl önce faaliyete geçirdik. Normalde internet sitemizin üzerinden gönderiyoruz fidanavm.com'dan. Aynı zamanda 2 yıldan beri de bu Demircili mevkindeki perakende bu seramızı açtık. Şu an her şeyi bulabilirler. Yani ev ve salon bitkileri, ofis bitkileri seramızda mevcut. Başka ne ihtiyacı? İşte saksı grupları, torf, toprak, gübre, bitki besinleri. Aynı zamanda peyzaj da yapıyoruz biz. Peyzaj ürünlerimiz de var. İşte peyzaj taşları var, süs bitkileri var, işte çam grupları var, güller var, meyve fidanları var. Yani bahçeyle ve evle ilgili tüm ürünleri bizden tedarik edebilirler.